Karıcığım sana çok güzel bir sürprizim var.
Sürpriz mi?
Bekle. Bak, sana yeni bir telefon aldım.
Ay çok güzel.
Hani telefonunu kaybetmiştin ya. Ayrıca telefonla birlikte hat da aldım.
Çok teşekkür ederim. Ama yeni hatta gerek yoktu ki eski hattımı kullanabilirdim.
Doğru söylüyorsun da. Nurgül ben sana söyleyemedim mi? Dün akşam beni eski kocan aradı.
Ne?
Serhat mı?
Evet.
Nereden bulmuş numaranı?
Bilmiyorum işte nereden bulduysa bulmuş. Aradı beni tehdit etti. Yok senden uzak duracakmış. Yok öldürürmüş de falan filan. Bir şeyler diyor anlamadım.
Ay, İnanmıyorum ya.
Bak sen şu terbiyesize.
Ertan çok affedersin.
Yok canım seninle bir alakası yok.
Geri zekalı. Ona bir daha beni rahatsız etmemesini söyledim. Hayatımı yeterince mahvettin dedim. Ben onu arayıp konuşacağım. Bir daha bizi rahatsız etmeyecek, tamam?
Hiç gereği yok aşkım. Sana yeni hat aldım dedim ya. Sana yeni hat alırken kendime de hat aldım. Yani bize bulaşmasının imkanı yok artık.
Ya yine bir şekilde bize ulaşırsa?
Buyursun gelsin. Aa, dağ başım burası. Polis var, jandarma var, öyle değil mi?
Aynen öyle. Semiha teyze doğru söylüyor. Hele bu sefer bir gelsin, ben kendim ağzının payını veririm onun fazlasıyla.
Aman boş verin, boş verin. Sabah sabah keyfimizi kaçırmayalım. Çay doldurayım mı size?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hayatım düşünüyorum da... Sence balayı planlarımızı bir hafta ertelesek mi? Yeni evimizin tadını çıkaralım.
Ay çok iyi olur vallahi.
Ama o arada da planlarımızı yaparız gene.
Tamam.
Şöyle mesela bir... Avrupa turuna ne dersin? Budapeşte, Prag, Venedik, ha?
Senin olduktan sonra her yere gelirim.
İyi, çok güzel. Ben de çok merak ediyorum oraları.
E sen de gelirsin Semiha teyzeciğim.
Aa, benim ne işim var sizin balayınızda?
Aa olur mu öyle şey ya? Hem ben sana ayrı oda tutarım merak etme. Üstüne bir de ayrı rehber tutarım. Gezersin tozarsın kafana göre. Ha bir de sana oradan güzel şöyle yakışıklı, iri yarı dük, kont, baron buluruz. Onunla takılırsın.
<laughs> İlahi Ertan'cığım sen çok yaşa değil mi?
Hmm.
Yani var ya, hayatımda ilk kez bu kadar mutlu oluyorum. Şöyle bir yuvam oldu derler ya. İlk kez sizinle bir yuvam olduğunu hissediyorum.
Hadi herif.
Buranın tam bir yuva olması için bir de çocuk lazım Ertan'cığım.
Nurgül. Ben yapmadım.
Canım.
Nurgül özür dilerim bak. Bazen geçmişte büyük bir acı yaşadığını unutuyorum.
Senin bir suçun yok. Bazen böyle aklıma geldikçe fena oluyorum. Canım da o benim. Her şeyimdi.
Nurgül'cüm ağlama ne olursun. Ben sana Ömer'in acısını unutturamam. Ama sana söz veriyorum seni mutlu etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Çek lan elini. Çek ondan. Dokunma. Dokunma ona. Nurgül. Nurgül inanma ona. Nurgül. Nurgül seni kandırıyor. Nurgül sana yalan atıyor. Çocuğumuzu o öldürdü. Nurgül sana yalan söylüyor Nurgül. Nurgül çocuğumuzun katili o Nurgül. Nurgül o öldürdü o o. O öldürdü Nurgül. Çek lan. Çek elini. Çek. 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 Çek lan elini. Çek. Çek elini. Çek. Çek elini. Çek. Seni geberteceğim. Açın lan. Açın. Açın lan. Seni geberteceğim lan. Açın. Çıkart beni. Çıkart buradan. Çıkart. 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 Çıkart beni. Çıkart buradan.
Akşam okul çıkışı da gelip alacağım seni anneciğim, tamam mı? Küçük bey. Bir şey unutmadınız mı? Hani öpücük anneye?
Okuldayız ama.
Ee ne olmuşuz okuldaysak sen utanıyor musun anneden?
Ya dalga geçerler şimdi anne kuzusu diye.
Tamam ama akşam eve gidince çıkaracağım bunun acısını.
Bizim evimiz yok ki.
Abla. Abla bak dur.
Çek elini.
Senin bana böyle davranmaya hakkın yok ama biliyorsun değil mi?
Ya öyle mi? Affedersin Burak, nasıl davranacağım sana? Kucaklayacak mıyım seni? Babamla beni Bodrum'da hayvan gibi kapattınız. Sen ağzını açıp tek laf ettin mi? Karşı çıktın mı? Bir şey söyledin mi ona?
Tamam bir şey söylemedim. Ama senin de babamı anlaman lazım. Nasıl bir adam olduğunu biliyorsun. Yapmayacaktın o zaman.
Affedersin, ne yapmışım ben babama?
E şimdi sen de sütten çıkmış akmaşık değilsin yani. Gittin elin adamıyla yatmadın.
O bana hepinizden daha yakındı, tamam mı? Çıkma karşıma bir daha Burak. Benim için elsiniz siz.
Tamam bak, tamam. Vur kır parçala. Ama dinle. Bak. Babamla konuşmaya çalıştım ama çok kızgındı. Hala da kızgın. Seni bulmam için beni yolladı buraya. Bak. Abla senden tek bir ricam var. Umut'u al bu okuldan. Birazcık uzaklaşın buralardan.
Niye uzaklaşacakmışım? Öldürür mü beni?
Öldürecek.
Aslında haklısın biliyor musun? Doğru söylüyorsun. Umut'u da alıp buralardan uzaklaşıp gitmeliyim ben. Çünkü ailenin yüz karasıyım. Namussuzum ben. Adamı öldürmek, haraç toplamak, tehdit, şantaj bunların hepsine amenna. Ama sevdiğin adamla birlikte olmak haşa. O zaman İsmet Ali Topçuoğlu'nun gözünde bir sefil olursun.
Ya bak tamam sinirini anlıyorum. Ama beni dinlemen lazım. Al bu çocuğu git buralardan.
Hiçbir yere gitmiyorum Burak. Hiç kimseden de korkum yok benim, tamam mı? Sen git o baban olacak adama de ki ne Ertan'dan ne de ondan zerre kadar korkmuyorum ben. Hayatımı zindana çevirdiler benim. Sen de bir daha çıkma benim karşıma.
Abla.
Sakın.